Yeni vazifesindeki işinden bahsettin mi?
Hayır abi, siz kendiniz bahsedersiniz diye ben hiç mevzuyu açmadım.
Bir tahsilat meselesi var. Yüklü bir meblağ.
Tahsilat.
Ha, tahsilat. Nihat'ın 6 milyon dolar borcu var bize. Bu parayı geri alacaksın. Yeni vazifendeki ilk işin bu.
Efendim, Nihat yüzünden ben annemi kaybettim. Ondan alacağım bir intikamım var benim.
Senin şahsi meselelerin beni hiç ilgilendirmez. Her şeyden önce iş gelir benim için. Hiçbir şeyin işlerime engel olmasını istemem. Asla. Şu tahsilat meselesine gelince, bu işi başarman bizimle birlikte ömrünü belirleyecek. Ama sonra karşıma çıkıp Nihat elimde kaldı, parayı tahsil edemedim deme. Anlaşıldı mı? Şimdi çık. Hakkı, sen kal.
Allah nasıl biliyorsa öyle yapsın ikisini de. Birbirlerini yenecekler diye beni yere serdiler.
Bence sen yakınmayı bırak artık. Nihat'ın ne iş yaptığını zaten gayet iyi biliyordun.
Sanki sen gökten indin. Boğazımıza kadar battık bunlara. Babandan bilirsin, çekirdekten yetişme sayılırsın. Şimdi benim karşıma geçmiş savcı karısı ağızları yapma. Kıllı kılçıklı bir şey olsa ilk sizi keserler be. Kötü kötü konuşturuyorsun beni, zaten canım sıkkın.
Benim babamı seçme şansın var mıydı? Yoktu. Emir'i de ben seçmedim. Ama sen Nihat'ı bile bile istedin.
Ha, Yiğit'le tanıştığınızda sulara Kur'an okuyordu çünkü. Zemzem suyu imal etmekle meşguldü de benim mi haberim yoktu?
Benim Yiğit'le bir alakam yok artık. Kimsenin peşinde, izinde de değilim. Kendi hayatıma bakıyorum, sana da tavsiye ederim.
Pardon. Açık mı acaba?
Aa, tabii, tabii hoş geldiniz. Ben müşteriye bakayım. Buyurun oturun.
Sibel'le kala kala Sibel'e benzedi ya.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.